Selamlar. Geçen konumda e, kulağınızda pamuk tıkalı hissi var, ne dersiniz diye sormuştum. Bu bir semptom tabii. Hastalıkların semptomları var. Bu çok önemli bir hastalık olabilir. Olmayabilir. Çünkü işitme kayıpları dış kulak, orta kulak ve iç kulaktan kaynaklanabilir. Eğer dış kulakta kir biriktiyse, su kaçtıysa bir tıkanıklık hissi yapabilir. Ya da e, nezle sonrası dalma, basınç değişiklikleri gibi durumlarda kuvvetli sümkürme, yutkunma, öksürme etkileyebilir o gibi durumlarda. Orta kulak sebebiyle tıkanıklık olabilir. Fakat iç kulak sebebiyle olan işitme kayıpları, ani işitme kayıpları çok çok önemli. Hastalar kulağımda pamuk tıkalı hissi var diye açıklıyorlar. Aslında çok belirgin olan bir semptom da kulakta çınlamadır. Bunu ötme sesi olarak niteleyebilirler. Su sesi, rüzgar sesi, musluk sesi, düdük sesi, siren sesi şeklinde yorumlayanlar var. Bu da bir başka semptomu. Direkt işitmem iyi değil, iyi duymuyor bu kulakta diyebilirler. Bunlar hepsi ani işitme kaybı belirtileri olabilir. Bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Bir dahaki sefere ani işitme kaybı nedir onu anlatacağım. Sağlıklı günler.